iki bin yirmi iki yılında Birleşik Krallık'ta, yani İngiltere'de gerçekleştirilen başbakanlık seçimleri Liz Truss'un seçimi kazanmasıyla neticelenmişti. Fakat Liz Truss kısa bir sürede başbakanlıktan istifa etmişti. Evet, Birleşik Krallık'ta en kısa sürede başbakanlık koltuğunda bulunan isim Liz Truss'tır ve Truss'tan sonra yapılan Birleşik Krallık seçimleri Ekim iki bin yirmi iki tarihinde gerçekleştirilmiş ve başbakanlığa Rishi Sunak seçilmiştir. Rishi Sunak'ın özelliği şudur. Rishi Sunak İngiltere'nin ilk Hint kökenli başbakanıdır. İslam İşbirliği Teşkilatı uluslararası kuruluşlar arasında önemli bir teşkilattır. İslam İşbirliği Teşkilatı her yıl bir e, kente İslam Dünyası Turizm Başkenti unvanı verir. iki bin yirmi üç yılı e, İslam Dünyası Turizm Başkenti olarak ilan edilen şehir, evet, Şanlıurfa'dır. Şanlıurfa şehrimiz iki bin yirmi üç yılı İslam Dünyası Turizm Başkenti olarak seçilmiştir. Türkiye'nin ilk, Avrupa'nın en büyük hibrit enerji santrali Bingöl ilimizde hizmete açılmıştır. Türkiye'nin ilk, Avrupa'nın en büyük hibrit enerji santrali nerededir? Bingöl ilimizdedir. iki bin yirmi üç yılı Avrupa Spor Başkenti olarak ilan edilen şehir Sakarya'dır. Evet, Sakarya'ya çok önemli bir unvan verilmiştir, misyon verilmiştir ve Avrupa Spor Başkenti ilan edilmiştir Sakarya ilimiz. Kasım iki bin yirmi ikide Kazakistan'da gerçekleştirilen Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde seçimin galibi Cömert Tokayev olmuştur. Kazakistan'ın Cumhurbaşkanı Cömert Tokayev'dir. Temmuz iki bin yirmi ikide Romanya'da düzenlenen Avrupa Gençler Yüzme Şampiyonası'nda Merve Tuncel altın madalya kazanmıştır. iki bin yirmi dört Avrupa Futbol Şampiyonası'na ev sahipliği yapacak olan ülke Almanya'dır.
Ocak iki bin yirmi üçte Estonya'da düzenlenen W kırk Tallinn Tenis Turnuvası'nda Zeynep Sönmez şampiyon olmuştur. Ampute Futbol Dünya Kupası iki bin yirmi ikide İstanbul'da düzenlenmiş ve Ampute Türk Milli Takımımız final müsabakasında Angola'yı mağlup ederek dünya şampiyonu olmuştur. Avrupa Halter Federasyonu iki bin yirmi dört Büyükler Avrupa Şampiyonası'nın Türkiye'de yapılacağını açıklamıştır. Antalya ilimizin organizasyonun ev sahipliğini üstlenecek il olarak da ilan edildiğini kamuoyuyla paylaştı.